Iskenderun'da dikkatsizlik sonucu bir kişi ağır yaralandı. Mustafa Kemal Mahallesi ile Numune Mahallesi'ni birbirinden ayıran ana yolda yaşanan kazada karton toplayıcısı bir kişi ağır yaralandı. Edinilen bilgilere göre gece kağıt toplayan bir kişi motoruyla karşıya geçmek isterken ana yolda hareket halindeki otomobilin altında kaldı. Kaza sonrası yola yayılan kağıtları görenler büyük panik yaşadı. Yaralıya ambulans gelene kadar ilk müdahaleyi bölgede bulunan hastane doktorları yaptı.